İndirim sepetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6 Aralık Cuma günü BİM'e gelecek aktüel ürünleri paylaşacağım. Çift kişilik battaniye peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 259 lira. Tek kişilik battaniye peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 229 lira. Erkek eşofman altı 179 lira. Kiğılı erkek gömlek peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 399 lira. Yüz havlusu 69 lira. El havlusu 32 lira 50 kuruş. İkili mutfak bezi 59 lira 50 kuruş. Tam fermuarlı kadın üst polar peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 299 lira. Tam fermuarlı erkek üst polar peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 299 lira. Tam fermuarlı çocuk üst polar peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 229 lira. Bebek flanel nevresim seti peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 279 lira. Bebek flanel çarşaf 159 lira. Bebek flanel yastık kılıfı 49 lira 50 kuruş. Bebek body 59 lira 50 kuruş. Videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kadın ev botu 149 lira. Çocuk ev botu 189 lira. Bilekleri lastikli örme patik 52 lira 50 kuruş. Vakumlu hurç üçlü set 129 lira. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 95 lira. 4 bölmeli dolap düzenleyici 89 lira. L beden çantalı vakumlu hurç 89 lira. XL beden çantalı vakumlu hurç 99 lira. XXL beden çantalı vakumlu hurç 109 lira. Kadın çanta peşin fiyatına 6 taksit fırsatıyla 299 lira. Erkek cüzdan 89 lira. Mekanizmalı erkek kartlık 79 lira. Erkek kemer 89 lira. Düz ve desenli çeşitleriyle yazma 69 lira 50 kuruş. Düz ve desenli çeşitlerle gelen flamlı eşarp 69 lira 50 kuruş. Fırfırlı dikişsiz bone 59 lira 50 kuruş. Düz dikişsiz bone 39 lira 50 kuruş. Yazma ipliği 12 lira 50 kuruş. Yazma ipliği 39 lira 50 kuruş. İplik dikişli defter 19 lira 50 kuruş. Eğlenceli kalem kutusu 159 lira. Simli kelebek kalem kutusu 179 lira. Shaking versatil kalem 39 lira 50 kuruş. Pati versatil kalem 12 lira 50 kuruş. Silgi 19 lira 50 kuruş. İkili fineliner 39 lira. Yapışkan notluklu defter 89 lira. Günlük ajanda 79 lira.
iFine Roller kalem 43 lira 50 kuruş. Signo imza kalemi 48 lira 50 kuruş. Süresiz planlayıcı ajanda 129 lira. İkili fosforlu kalem 37 lira 50 kuruş. Üçlü tahta kalemi 39 lira. Neon sunum dosyası 29 lira. Fotokopi kağıdı 99 lira. Figürlü fosforlu kalem 49 lira. Makas seti 59 lira. Renkli ambalaj lastiği 29 lira 50 kuruş. Tekli koli bandı 19 lira. Dörtlü yapıştırıcı seti 79 lira. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olup en güncel indirimlerden haberdar olmayı unutmayın. Hoşça kalın.